Ee, şey, Mehmet Bey içeride.
Ee, anne lütfen bir şey söyleme olur mu?
Tabii canım, biz hiçbir şey söylemeyelim, hep onlar konuşsun. Ne işin var senin burada?
Aslı'yı almaya geldim.
Şimdi mi aklına geldi Aslı'yı savunmak?
Hepimiz yeterince gerildik zaten. Hadi hayatım.
Mehmet niye geldin buraya kadar? Kızın yanında dursaydın hastanede.
Seni eve bırakıp geçeceğim.
Hayır, hiçbir yere bırakamazsın. Aslı burada kalıyor.
Siz karışmazsanız eğer.
Pardon? Acınız var diye susuyorum. Sen hastaneye git istersen. Aslı burada kalıyor. Oradan çıktıktan sonra konuşursunuz.
Aşkım.
Anne bir izin verir misin yalnız konuşsak?
Aslı beni delirtme.
Bakın sabırlı olmaya çalışıyorum Alanur Hanım. Lütfen. Aslı benim karım.
Annen tokat attığında da savundun mu böyle karını?
Mehmet derin söyledi.
Bir de özür diliyorsun. Sen neden o gece buraya geldiğinde söylemedin bana?
Ben evde değilken olmuş. Yoksa benim karıma annem dahi kimse el kaldıramaz. Annem de gerekeni yaptı, Aslı'dan özür diledi.
<laughs> Lütfetmiş, özür dilemiş. Ne güzel. Sen de affettin mi hemen?
Alanur Hanım bana verdiği değerden dolayı Aslı da özrünü kabul etti. Ben de onun için defalarca aynı şeyi yaptım. Siz özür dilemediğiniz halde. Biz meselelerimizi konuşarak halledebiliyoruz. Şimdi müsaade ederseniz karımla konuşmak istiyorum.
Tabii buyurun. Buyurun konuşun.
Mehmet bak şu an sırası değil gerçekten. Bak kız orada can çekişiyor. Sen git ailenin yanında ol. Ailenle ilgilen.
Hayatım, benim ailem sensin. Bak, herkes şokta zaten. İnsanlar acısından ne dediğini bilmez haldeler. Ben seni bu halde burada bırakırsam kafayı yerim. Zaten yedim.
Tamam. Sen git şimdi hastaneye, hem beni bırakmakla zaman kaybetme. Annem bırakır beni. Geleceğim ben eve.
Söz mü?
Hayır, ben hiçbir yere bırakmam. Görmedin mi hastanede? Ortalık yangın yeri. Aslı burada kalıyor.
Alanur Hanım, ben karımı bu şekilde burada bırakmıyorum.
Hayatım sen anlamıyorsun galiba. Tekrar söyleyeyim. Ortalık yangın yeri diyorum. Aslı hiçbir yere gitmiyor. Aslı burada kalıyor.
Ne yapalım? O zaman buyurun siz de gelin. Ben hastaneye geçiyorum. Evde görüşürüz.
Çantayı vereyim. Sağ ol Keti. Telefonum?
Keti sen bunu arabaya bırakırsın.
Tamam. Ne oluyor anne?
Size gidiyoruz.
Anlamadım.
E muhteşem kocan davet etti ya beni.
Anne laf olsun diye söyledim Mehmet. Yani nezaketen.
E tamam ben de kabul ettim. Laf olsun diye nezaketen.